Yeter.
Yetmez.
Gel şu taraftakileri al. Bak burada var.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Arkaya gitti. Anne gitti. Anne gitti.
Gel.
Nerede?
Burada burada.
Hadi üfle bakayım ikisine.
Aa dur. Bunu koparayım.
Gel gel. Olsun bir şey olmaz, hadi gel. Bak bak.
Senin olsun.
Biri işemiş olamaz.
Anne. O şey içecek o.
Çekmedim mi sana?
Ha?
Ha çekmedim mi? Gerçek.
Hiç çekmedim.
Döverim seni. Biraz dalga geçme hadi. Hatice benim çanağı.
Anne. <laughs> Niye yere bakıyorsun?
Ela kaç saat karşıya bakayım çekmiyor.
Çektim.
Benim sen.
Anne çekil diye bir oynasın çocuk ya.
Kardeşim sana yok.
Selin, Leyla, şu yanınızdaki kızı da alın, kim o?
Berra hocam.
Ne?
Berra.
Berra. Ay babanlara da sorun mu vardı çocuğum, intikam?
Mutlu yıllar Elif Nisa. Mutlu yıllar Elif Nisa. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Hadi otur dayı.
İyi ki doğdun Elif Nisa. Bravo.
Baba aç ışıkları, bak burada neler varmış. Bak bak. Bak.
Pasta
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar, iyi ki doğdun aşkım.
Güzel mi?
Elif Nisa.
Abaya babaya bak.
Bak babaya bak.
Elif Nisa.
İyi ki doğdun Elif Nisa. Üstünü başını batırmasın.
Güzel mi? Happy birthday.
İyi ki doğdun. Mum söylersen öldürür.
Bir daha.
Ağla diyor.
Mamumlar benim evimden gittin. Mamumlar diş benim bokumu gider. Annecik de dişi boka yapayım. Senin bana bakıcıya yıkıyor. Mamumlar yıkıcı oraya kadayım mı?
Ne diyorsun?
Allah.
Bırak. Bırak. Örtüsünü bozma bari. De. Hayır. Hayır. Hayır.
Yapma çocuğuma.
Bir daha yapıyorum.
Saç yarım laf Ne yaptın?
Komşu komşu.
Bardaki. Oo.
Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
İnce boyu.
Kime kime?
Canım ana.
Başka kime?
Kaya gitti.
Kara kedi nerede?
Acıcık.
Ağaç nerede?
Barda geçti.
Balta nerede?
Suya düştü.
Söyle sesli.
Suya düştü.
Suya düştü.
Su nerede?
İnek işte.
İnek nerede?
Dağa kaçtı.
Dağ nerede? Yandı, bitti, kül oldu.
Ya diki.
<laughs> Bir de ojelerini.
Açana.
Babam şöyle yapıyor ama.
Gel.
Eren bu Hatice yenge seni çok sevmiş ya.
Çekiyoruz. Elif Nisa bak. Elif Nisa.
Baksana sen bana şu.
<laughs>
Arka...
Ya yaba.
Arkadaşlar merhaba.
Ya yaba.
Arkadaşlar merhaba.
Ya yaba.
Arkadaşlar merhaba.
Ya yaba.
Arkadaşlar merhaba.
Ya yaba.
Merhaba de.
Ya yaba. Bu doldu. Ama bu doldu. Aba. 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 Baba bana baksana.
Elif kaçtı, gördün mü?
Baba kışmat.
Senin olsun. Bu balonlar da sana köpüş yapayım mı bir tane?
Neyenecek?
Hadi gel bakalım.
Neyenecek?
Pembe köpüş mü ister?
Aba.
Bir de süt iç azıcık. Oy o kirli. Iy, ne yaptın? O hep kirli. Iy, çirkin olmuşsun. Çok çirkinsin.
Yardım etsene abla.
Çok çirkinsin.
Yürü.
Çok çirkinsin.
Bir de şaşırım ya.
Çok çirkinsin. Çok çirkinsin. Çok çirkinsin ya. Çok çirkinsin Elif Nisa ya. Çok çirkinsin. Çok çirkinsin. Oy güzelsin aşkım, şaka yaptım. Sen güzel misin, çirkin misin?
Değil.
Çirkin misin? Evet çirkinsin.
Chicken.
Sen çok çirkin olmuşsun ya. Elif Nisa bu çirkinlik ne? Çok çirkin olmuşsun.
Bakayım.
Çok çirkin çıktın.
Bakacağım.
Çok çirkin çıktığına mı bakacaksın?
Bakayım, bakayım.
Ama çirkin çıktın. Bakarsan üzülürsün. Çirkinsin çünkü. Oy kuzucuğum, tam şaka yaptı. <laughs> Öpeyim, barışalım. Oh.
Bakayım.
Tamam dur.
Ama bakıyorum.
Öpücük at bakayım.
Ela yürü.
Öpücük at.
<laughs> Sönmüyor.
Aferin sana benim kızıma. Mutlu yıllar Ela. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar kızım.
Teşekkürler ederim baba.
Nice mutlu yıllara kızım.
O yüzden kafanı tuttum abla.
Ben de diyorum ki kilitli kaldım herhalde.
Aha, mutlu yıllar değil mi?
Hadi üfle.
Bak yalan atıyorsunuz. Ya ya bir gidin ya. Ama korkuyorum.
Kuracağım hedefleri, o yüzden canım en çok bana lazım. Mahkeme var, dün tatildeydim. İki bira bir sigara sahildeydim. Düştük buralara, demin evdeydim. Yaşadığın kralını sayemdeydi. Yakal.
Şimdi.
Hey, nereye gidersiniz? Gelin buraya. Hey.
Ya. Ya. Bakayım. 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 Bakayım.
Klimayı. Neyi? Klimayı. Olmaz. Hadi gidiyoruz biz Dilara. Halam ışığı hak edin dedi. Karalaşırsa göremeyiz köpek.
Görüşürüz.
Görüşürüz ama.
Görüşürüz adamım.
Tamam güzelsin, bana özelsin. Biraz çıtırsın, bayağı şekersin. Şıkır şıkırsın, hemen gidersin. İyi birisin, biraz delisin. Tamam güzelsin, bana özelsin. Biraz çıtırsın, bayağı.
Ağırdan alalım istiyorsun, bence okey uyar bana. Al seninim al yanına, sımsıcak kollarına. Gitmeyeceksin gibi, sar ki dursun.
Mendili eline, mendil verdim eline. O ne oğlum? Yar ne?
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça aynı doggy doggy. Vaktim yok baby girl doggy doggy.
Doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun aşkım. <laughs> Emre Selim.
Ay, çok teşekkür ederim. O eksik olma.
O günlere dönsek ne kaybederiz? En fazla yine çok severiz. Yine aşık olur, yine her şeyi berbat ederiz. Bir delilik yapsak mı? Hı? Ne dersin?
Vay be dayı. Haydi çiçek daha gelsin, çiçek daha.